Tam Tuğçe'nin odasının hizasındayım. Ablam gülüyor. Bu arada deprem başlamış. Bak doksan dokuz depremi iki kademeli oldu arkadaşlar. İlki salladı. İkincisi bam güm vurdu. Yani biri alttan biri yandan gibi düşün. Baston diyecek sandım, beyzbol sopası dedi. Kültür farkı. Yok lan, bayağı beyzbol sopası formundaydı. Babam öyle onu zzz, işte oydurtmuş mu? Trimletmiş. Tuğçe gülüyor abi ablam. Kıkır kıkır gülüyor. Kulağında da Walkman. Müzik dinliyor oradan. Gülüyor. Lan ne gülüyorsun? Hani anlamadım. O da bana diyor ki oradan Tuğkan yapma etme cart çurt. Sanıyor ki ben hani troll yapıyorum. Yatağını sallıyorum falan. Biz hala olayın şokundayız. Yani ben deprem olup olmadığını idrak edemiyorum henüz. Abi ikinciyi bir koydu o sırada bak bunlar saniyelik olaylar bu aralar. Bu arada annem içeriden koşmaya başladı. Tuğçe bir gariplik olduğunu anladı. Ayağa kalktı. Biz üçümüz koridorun ortasındaki kapı kirişin altında kilitlendik kaldık. Annem zelzele oluyor dedi bak. Zelzele. Deprem de demedi. Ben zelzele ne amına koy falan böyle kilitlenmiş durumdayım. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yoktu. Masaya bakıyorum. Masanın altına girme, hani hep deprem olunca bir masanın altına girin derler ya. O an masaya mı bakacağım, onu mu düşüneceğim, ne yapacağım, panik mi değil mi derken elektrikler gitti. Sallandı, sallandı, sallandı. Zelzele ne amına koyayım diyorsun da zelzeledir o yani. Zelzele denir. Bu kadar gülünecek bir şey yoktu bu arada. Eski toprak insan. Adapazarı depremini görmüş. otuz sene önce o da yedi küsür şiddetinde mi ne? Iş, şeyler, ışıklar, elektrikler gitti. Böyle dona kaldık. Annem dedi ki çıkmamız lazım. Bir tek annem galiba deprem olurken kapıları açtı. Bir tek onu hatırlıyorum. Deprem olurken kapıları açtı. Bu da şeyden dolayı unutmayın. Allah korusun olur da deprem olursa ee, bir yerden bir yere koşturuyorsanız kapılarınızı açın. Kapı çünkü sıkışabiliyor. Sallantı olduğu için kirişler arası sıkışıyor ve o kapıyı hiçbir zaman açamıyorsunuz. Allah korusun dışarı çıkmak istediğiniz zaman çıkamazsınız yani. Alertleri kapattım bu arada. Abone olanlar bir beş dakika bekleyin. Neyse. Buraya kadar bir şey yok. Bizimki standart deprem hikayesi. Ben de sıfır korku. Bir tek şeyi hatırlıyorum. Anne ne giyeceğim üstüme dedim. Annemle ne sikim yiyorsan giy tarzı bir şey söyledi küfürsüz haliyle. Ee, bisikletimin radyosu vardı feneriyle birlikte üstüne onu aldım. Bizim giriş katı olduğu için balkonda plastik sandalyeler vardı. Bütün mahalle. Herkes aşağı indi. Çıplağı, giyiniği, işte üzerinde geceliği olanı. Bütün mahalle aşağıda. Bende don var. Garip yani, herkes korku içinde. Ellerde mumlar, fenerler. Anneannem de rahmetli üst sokakta oturuyordu. A- anneannem ben iki deprem falan görmüş.